Merhabalar dostlar. Amına koyayım, WhatsApp bildirimi geldi. Sorun yok. Bugün Punch Club ikinin e, dördüncü bölümüyle karşınızdayım. Bu arada çeviri çok sorun oluyordu. Oyunuma geçeyim şöyle. Ha, çevirinin ismi burada yazıyor. Bulup indirirseniz yükleyebilirsiniz. Neyse buradan çıkalım. En son sonunda bir tane lavuk vardı. Onu dövmüştük yanlış hatırlamıyorsam ve onunculuğa yerleşmiştik. Şimdi Deli Mike karşımıza çıkacak. Deli Mike'ın özellikleri de bize göre aslında kötü. Yani bizim bunu sikip atıp hapiste yatmamız lazım. Ama ve lakin yedi dört dört beş aynen. Bizim öyle bir şey yapmamız lazım. Ama ve lakin cebimizde şu an para yok. Saat sabah sekiz, şuraya bir gidelim bakalım dokuza kadar. Çünkü para önemli bir şey. Bu bulunduğumuz oyunda. Dümenden bir çalışalım. İşte benim kardeşim her zamanki gibi kararlı. Ama bu dünyada sana inanan biri varsa o da benim. Hoşuna gitsin ya da gitmesin dostum. Ama şimdi kendini toparlayıp devam edeceksin. Yaşasın. Teşekkürler bir tanem. Şurada enerjiyle yemeği bir harcayalım. Yemekten dolayı bir sıkıntı çıkacak gibi. Şimdi buranın zaten işi on sekizde bitiyor. yirmide bitiyordu galiba. Hmm. Bence biz ne yapalım biliyor musunuz? Anamız gece geç yatıyor. Ya tabii yani biz de deriniz, biz de biliyoruz. Biz de deriniz. Hani gece olacak zaten. Sonra da akşam boksta çalış. Sony efendim anne. Bugün çok zayıfım. Jeomanyetik bir fırtına yaklaşıyor olmalı. O. Sormaktan nefret ediyorum ama madem dışarı çıkıyorsun lütfen bana bu baş ağrısına iyi gelecek bir şey getirir misin? Tabii ki anne, sorun değil. Apın dükkanında kafa ilacı alırım. Tamamdır. Anne ben bir yemek yapayım ama izninle ya. Getireceğim sana ilacı. Anneler kutsaldır şimdi. O ilacı getirmezsek olmaz. Tabii getirmek için para lazım. Anne önce bir çalışmaya gideyim. Ne yapıyorsun lan? İyisin inşallah. Ya ben seni şu lavuğu dövebilir miyim ya acaba? Bir deneyelim mi şans? Ananı sikeyim pardon. Sen bir şey istiyordun, yanlış hatırladık. Çalışmaya başla. Haydi bismillah. Baba büyük demiri büyük. Baba demiri büyük. Demiri büyük. Gümüşten gelen arama. Alo. En sevdiğin dövüşçü nasılmış bakalım. Onu buralarda gördüğümü sanmıyorum. Sert ama mütevazi. Seni sevdim dostum. Turnuva merdivenlerini tırmanıyorsun. Mesela bir merdiven gibi ama çocuklar için kolay bir merdiven. Aa teşekkürler. Ama bir sonraki dövüşte onu kaybetmene ihtiyacın olacak. İhtiyacım olacak. Neden? Dövüşçün adam önemli biri. Bir sürü G P'si var. G P P'si var. Lütfen bu seferkinden vazgeç, tamam mı? Bunu telafi edeceğim. Ne var biliyor musun? Önemli biri olması değil, kaybetmeyi sevmiyorum.
Buna senin adına ben karar veremem evlat. Ama güven bana. Kaybedersen herkes için en iyisi olur. Kimle dövüşüyorum ben? <clears throat> Deli Mike. Sana şunu söyleyeyim kanka. Sikimin keyfine bağlı değil. Yenip yenemememe bağlı. Yenilirsek yenileceğiz. Kazanırsak kazanacağız. Cümlenin yapısını sikeyim. Nasıl bir cümle yapısıdır? Zaten bitti. Bugünlük bu kadar yeter. Allah'a emanetsin kankam. Ben bir gideyim bir ilaca bakayım ya. Anam ilaç istemişti. Merhaba Apu. Selamlar. Uyku hapı var mı? Ne demek istiyorsun? Hayır bilmiyorum. Ee, vücudumu satmış olan uyuşturucu sattığım anlamına gelmez. Öyle demek istemedim. Dudaklarını oku seni küçük velet. Apu yasa dışı mal satmaz. Tamam anladım. Tamam. Ya tamam sus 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 sus. Seni ilgilendirmez evlat. Kafa ilacın var mı kanka? Tabii ki yine de kendinizi aşırı zorlamamaya dikkat etmelisiniz. Benim değil annem için bugün biraz keyifsiz. Ne telsiz. İşte ilacım ve lütfen bunu annene de ver benim. Aa! Sen de. Annemi niye diye veriyorsun kanka? Sen hayırdır amına koyayım. İlla seni burada hoplatayım mı yani? <coughs> Anne. Apu bir hediye mediye dalgası malgası yaptı bak. Anne ilaç. Oğlum ilaç vereceğiz saçmalıklarınla beni uyandırmayı kes diyor ya. Ya. Ya çekme diyorum. Abi yaptığım şakalara bak amına koyayım. O şakayı mesela kim bilecekti, kim gülecek o şakayı. Seni bitirecektik. Seni bitirelim. Sen otuz sekiz dolarımı alıp eski eve gideceğim. Tüm enerjimle çalışacağım şimdi. Yalan. Sen üçe kadar uyanmıyorsun ama anacığım. Seninle işimiz var yani. Haberin olsun. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu sekiz yapalım. Bir de şunu geliştirmemiz lazım. Ananın ama hemen acıktım be kanka sen de ya. <clears throat> Daha saat iki bir de ya. Anne uyan lan. <laughs> Anne uyan lan. Bari gideyim şuraya. Şu otuz sekiz dolara. Selamünaleyküm. Ne yapıyorsun kanka? Ya ananın amını sik. Diğerleri için de. Yemek satıyor mu kanka sen? <coughs> Yok. Ha on beş. Biraz pahalısın ama. Aldım yine de. Bir şey olmaz. Şunu yap. Bir tane daha şundan. Bir de bundan yapalım bak. Ya ananı götüne. Bir daha bundan yap. Heh. Tamam çıkabiliriz. Kankam Allah'a emanetsin. Görüşürüz.
Saat kaç oldu? Oldu. Eski eve gidelim şimdi. Yani bizim evimize. Niye hızlı gittiğimi sorarız. Ananı sikeyim. Konuşalım. Niye gideceğimi, hızlı gittiğimi soracak olursanız sormayın. Anne geri döndüm. Döndün mü? İstediğimi aldın mı? Tabii ki dükkan sahibi ayrıca sizi neşelendirmek için küçük bir hediye de ekledi. Ne kadar tatlı. Bu benim en sevdiğim çikolata türü. Ne oldu biliyor musun? Şimdiden daha iyi hissediyorum. Bekle, gerçekten mi? Bir dahaki sefere mağazaya gittiğinde o nazik adama teşekkür ettiğinden eminim. Tamam. Kendim teşekkür etmeliyim. Ya şimdi sikerim seni ya. Apu'yu dövdürtme bana, öldürtme. Amına koyarım. Ha. Lavuğa bak ya. Sikeceğim şimdi, öldüreceğim, haberi yok yani. Annemi değil yani o lavuğu. Kanka senin görevini de halledeceğiz. Annemize ilacı götürdük. Bir şurada çalışalım bakalım. Demir bükelim bakalım. Yorgun buff'ı geldi lan. Lan. Bir dakika gidelim şuraya. Yalan. Şimdi var ya asla bitmeyecek bir yemek stoğu yaptık gençler. Gençler ne diyorum ya? Belki yaşlısınız. Ana yat. Sakın uyanma ha. Ha? Ne yapıyorsun la? Aç mısın? Yemek yemeliyiz. Uzaylı istilası için güçlü olmalıyız. Tam sana yemek getireceğim. Unutuyorum ki kanka ben hayvan fazla beslemediğim için. Yani normal hayatımda. Uyu amına. Kaybedecek ne kaldı? Bugün mü? Savaş. Savaş, kavga, dövüş, dövüş. Pes eden yok lan, pes eden çok. Bir para daha kazandık mı şuradan? Lan verdin mi paramı ha? Allah'ım annesi. Kusura bakma biraz bağırmış olabiliriz ama. Bugün saat kaçtaymış bir etkinliğe bakalım. on saat sonra. on saat sonra ise şuradan şunu göm. Çalışmaya git bakalım. Ne yapıyorsun Dayko? Bismillah. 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 Şimdi geç abi uyumaya. Abicim hızlı sen de amına koyayım ya. Dümenden çalışıyoruz zaten ha.
Silver'ın dükkanı da kapalı. Ne yapalım biliyor musun? Enerji de kaybedemeyiz ki. Gir geri içeri ya. Biraz az enerjilikten bir şey olmaz. Şu yarım saat bir saat kala gideceğim, biraz uyuyacağım. Ya ananı sikeyim. <laughs> Daha yapmak da istemiyorsun. Açım diyor lan. Acıkma. Aç adam sevmem. Nasıl? Güzel laf soktum mu? Tamam. Savaş zamanı geldi. Yumruk manyağı olmaya hazır mısın adamım? yüz kırk üç, yüz elli sekiz, yüz yirmi yedi. Hadi bakalım. Seni yumru seni delip deşeceğim. yedi, on dört. altı, on iki, on sekiz vurdu amına koyayım. Kaçtı bir tanemizden de kaçtı. Oğlum yapma. Mehmet gitme Mehmet. Orada adamlar var Mehmet. Temel okula gelsene. Sen de şundan koy. Dövüş de bakalım. Hayırdır amına. Oğlum. Ya. Ya bunun şeyi kaçtı amına koyayım. Bizim yumruklardan kaçıyor ya. Ya biz bir tanesinden kaçamadık. Ay, an. Aa şeyi bitti lavuk. Enerjisi bitti. Siktir şimdi gel. Sen bana vurana kadar ben seni şimdi amına koydum. Amına koydum onun. Amına koydum onun. Ne bakıyorsun oğlum? Karnı boğdum oğlum. <laughs> Tamam. Tamam. Bitti enerji. Şimdi senin ananı. Vur bakayım bir tane daha. Ben de sana vurayım bir tane daha. Öl bakayım. Yat aşağı bakayım sen. Yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Yalan. Seni de sikeceğim ayağım. Ya çekme diyorum. Yine çekiyorsun. Biraz çalışak. Adam dövdük diye biraz moralimiz yerine geldi bu arada. Bir gün sonra bir dövüşe daha kaydolacağım. Kaydolacağım. Bir tane daha iş bitiririz biz ya. Hadi. Hadi. Hadi tam bitti. Baba. Baba hep sikerek gider. Ne alaka o? La oğlum ne diyor la? Am lojistik mi? Oğlum ne diyor la? <laughs> Oğlum ne diyor la? Merhaba kanka.
Dur olacağız kayıt. Kayıt. Ne var kanka? Eee Huawei. Olak kayıt. üç gün sonra. Teşekkürler. Eyvallah cansın ciğersin bir tanesin. Şimdi buraya git. Bak şimdi şöyle bir şey yapacağım. Satın al. Bir tane de bundan alayım. Dümen. O dümen de bir tık için. Git şimdi buraya. Bir tane ondan göm. Sanki bu iş bitecekti çünkü yanlış hatırlamıyorsam. Benim kafa da yok. Amına koyayım, işin başındaymışız ya. Benim hafıza biraz zorladı beni. Bu iş bitmeden bizi siktir edecek. Diyecek sekiz oldu hadi git. Yol al. Ama elli bir dolarım var. O kadar yemeğe rağmen hala elli bir dolarım var ama saat sabah. Saat sabah olduğu için nasıl bir şey yapabiliriz? Böyle elli bir doları hiç mi etsem? Hiç mi etsem? Şimdi bizim görev ağacımızda ne var ona bir bakayım. Aparkat. Aa, öğrenebileceğimiz şeyler var. Bunu da satın al. Bir şeyi açmadık değil mi biz böyle hani on mod. Bir de orta tekmeden sonra gidemiyorum nedense. Şuradan hiç gidesim yok. Üstten gidiyorum. Ayının yolu. Ayının yolu. Ünlü dostumuz Ayı. <laughs> Arkadaşlar komik şakalar yapıyorum. Lütfen yorumlarda güler misiniz? Ha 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 çok iyi olmuş falan. Ha anladım ha ha falan yaparsanız çok sevinirim. bir saat yirmi beş dakika gitti zaten yolda aman. Görev listesi buradaydı ama. Tam Huey'e terbiye öğret diyor. Huey ile kapışacağız bugün. Apu'dan kaset alacağız. Ve hurdalıkta moralleri düzeltmeye yardım edeceğiz. Hurdalıkta moralleri düzeltmeye yardım et görevi neydi tam olarak hatırlamıyorum. Burada karıştırdım yanlışlıkla. Amına koyayım bunu niye belirtiyorum? Kamera yok işte videoda ya. Ağzın dilin dursun be kanka. Moral olarak eksi niye yiyoruz kanka biz? Yeme işte şu eksi. Zaten bizi birazdan siktir edecekler kanka. Dur bir son şunu bitireyim. Allah'a emanetsin. Tamam Allah. Hadi görüşürüz kanka. Yalan. Dünyada ölümden başkası yalan. Annem. Senin gözüm üstünde bak. İşin kötüsü benim uyumam lazım. Sana alacağım, yemek alacağım. Unutuyorum ki kanka, kusura bakma vallahi. Can dostum. Bir tane.
Hey adamım. Lil Baba ne oldu? Sanırım artık birbirimizi yeterince iyi tanıyoruz ki sana sıralama, e, sırlarımı açıklayabilirim. Gece terk edilmiş eve gel. Sana gösterecek ilginç bir şeyim var. Eyvallah. Ama yalnız gel. Kuyruğun olmadığından emin ol. Eyvallah geliyor. Ya neden kuyruğun olmadığından? Babam baban işte ya. <laughs> on bir dolara hiç gerek yok. Ben seni <laughs> sana, sana bir ara uğrarım kanka. Gideyim çalışayım amına koyayım onu ya. yedi elli oluyor öyle de. Önce buraya gideyim. seksen yedi liram var. Enerjim full. Çalışacağız abi. Baba sana şeyden geldim ya buraya. Aynı saat oldu amına koyayım. Bak şimdi bunu yaptım. Bir zeka pırıltısı çıktı bende, onu kullandım bakın. Herhalde onun diğer türlü daha <laughs> erken gidiyorsak. He doğru, beş dakika erken. Şurada akşama kadar paramı kasayım. yüz elli mi yapayım? Kanka moralimiz de çok düşecek ya. Eğlenecek bir içecek mi içecek alırız. Tamam benim sağ siktir git diyeceksin şimdi. Sağ ol. Şimdi sekiz doları ver. Hiçbir şey olmaz. Allah'ım inşallah buradaki çalışma bitene kadar moralim düşmez. Daha evde yemek var diye hatırlıyorum. Bir tek bize şey lazım. Mutluluk barı lazım. Mutluluk verecek bir şey lazım. Şimdi de promosyon işini halledeceğiz. Tamam. Ananı sikeyim. Yemek istiyoruz. Yemek yok. Ve bir şey kaldı. Elde uzun dokuz, dokuz milim dokuz. Bugün evde yokuz. İki tane bundan varmış evde ya. on beşe bir tane bundan al, bir tane bundan al. Geri gelecek o para. dört saat sonra şey var kanka. Onu unuttuk biz. Savaşımız dört saat sonraymış. Hiç ona bakmadık ki biz. Pardon. Yiyeyim. Bir de bunu yiyeyim. Bir tur çalışacağım. Tamam. Şimdi bana satın aldı. Bana şeyi al. O halteri alak kanka. Güç kasak. Güç mü kassak? Gücümüz altı zaten. Bir dakika bir bakalım. sekiz, beş, yedi.
Bence biz yine de güçten gidek ya. Ne diyorsunuz? Yoksa yumruk topu mu? Yok abi biz güçten gidelim. Aldım kanka. Allah'a emanetsin. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var bizim. dört saat diyor bize. Yarım saat buradan gidecek zaten yani elli dakika falan. Şimdi gel bismillah. Anne uyanıksın. Helal sana, kaçta yattığını bilmiyorum yani amına. Bunu ye. Hiç problem değil. Bir saat. Enerjiyi fulle. Sana yemek alacağız, unuttum kanka. Bir dakika dövüşe gideceğim. Tamam gidebilirim. Haydi bismillah. Sevgili küçük karakter, ölümüne hoş geldin. Saygılarımla Lord Way. Kas... Ne? Kasketini çok mu sıkı? Bay Lord efendim. Şimdi amına kodum. Bir tane bundan sana yeter. Tamam. dokuz sekiz vuruyorum. Abi temel okuldan böyle tık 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 seri seri vuruşlar atma. Bir de blok koy bana. on iki. Helal lan bana. Kaçtık. Yedik bir tane yedik. Hiç problem yok. Ananın amı. Tamam. Devam. Bizim enerjimiz daha hızlı bitmiyor inşallah. iki, yedi, on dört. Ananın amı. Kaçma. Blok da atıyor. Kaçıyor da. Ay ananı sikeyim senin ya. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Orospu çocuğu. Nasıl dövdü bizi? Full kaçınma ya. İlla bana kendini böyle dövdürteceksin ya. Enerjim kalmadı. Amına kodum. Enerjim kalmadı. Sadece en fazla vurulan bu mu? dokuz. Yok en bildiğimle oynayayım yani bununla. Bir süre enerji toplamak için oynuyorum. Beni döv döv biraz. Bir dahaki tur ananı sikeceğim ama. Temel okula geri geç. Oğlum burada amına koyayım dünya ağır siklet boks şampiyonu at. Lan! He siktim seni. Dünya ağır boks siklet şampiyonu var burada. Amına koydum. Bekle, bu yumruğu biliyorum. Daha önce karşılaşmıştım. Ee, yirmi yıl önce Apple dükkanında adamın bir beni feci şekilde dövdüğünde ne kadar heyecanlandım. Sen daha fazladan bir enayi değilsin. Sen sadece fazladan bir enayi değilsin. Pardon. Sen karanlık yumruksun. Ben kimim? Ama bu nasıl mümkün olabilir ki? Hmm. Bekle. Amına kodum gitme.
Tebrik ederim. Birinin ona ders vermesinin tam zamanı. Silver, onunla konuşmam lazım. Merak etme, onu tekrar göreceksin. Onun gibi insanlar asla uzun süre kalamazlar. Sessiz kalamazlar falan demiş olabilir. sekizinci olduk lan. En iyi bölümlerimden birisiydi. Büyük ihtimalle Skinny Jackson'la karşılaşacağız. E bu ne amına koyayım? Obez nasıl buraya kadar gelmiş? Bir olayı mı var bunun? Bekle, bu hiç adil değil. Her turun başında bir miktar sağlık ve enerji geri kazanır. Ay ananı sikeyim senin ya. Baba amına koyayım, ne bu adamlar be. Kaç dakika olmuş video? Bu videoda çok ilerledik bu arada. Cidden çok ilerledik. yirmi iki dakika. Bir sekiz dakika daha oynayacağım. Şimdi evimize geldik. Evimize geldik. Ne yapacağız? Gir içeri. Anne uyuyor mu? Özür dilerim. Tamam. Karı da yedi yirmi dört diyor. Dur kanka, sana yemek alacağız ya. Bismillah. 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 Dur bir. dokuz olsun. Bırakacağım zaten. Tamam. Bu da herkese eşit bir şeyler veriyor. Uyuyamıyorum da karnım aç. Anam kalktın mı? Ya yeter hala. Biz ya bir saatin kaldı sen. kırk dakika gidiş, kırk dakika geliş. Yalan. Dünyada ölümden başkası. Ana sesin çok güzel ya, bir de şarkı söyle ki insanlar daha da rahatsız olsun. Annem günaydın. Anaların en anası, anaların en güzeli. Şimdi burası hala açılmadı. Bir yemek daha <laughs> açılmadıysa bir yemek daha yiyeyim kardeş. Hele bir de yatayım kardeş. Hele bir de gidelim sonra masaj olak kardeş. Obezle kapışacağız da obezi de küçümsemeyek yani. iki saate gidiyormuşuz oraya. Ana nereden dolaştık be kardeş? Yalnız mı geldin? Ee, evet. Kuyruk yok mu? Ben doğduğumdan beri değil. Güzel. Bilmem gerektiğini düşündüğüm bir şey var. Boş zamanlarımda hacker olarak çalışıyorum. Kulağa hoş geliyor. Biliyorum, bu yüzden G P P sistemini sizin için ekleyebilirim. Tabii ki mütevazi bir ücret karşılığında. Bunun için hapse girmez miyim? Yapabiliriz ama yapmayacağız değil mi? Kimse fark etmesin diye her şeyi güzel ve pürüzsüz yapacağız. Nasıl? Her lig maçını kazandığında alacağın G P P miktarını arttırabilirim. Ne kadar? Rakiplerin G P P'lerin arasındaki fark ne kadar büyükse ödül de o kadar büyük olur. Peki ne yapmam gerekiyor? Plan bir Steven Seagal senaryosu kadar basit. İlk olarak birlikte dövüş için kaydolursunuz. İkincisi burada bulacaksınız. İkincisi beni burada bulacaksınız ve hizmetlerim için ödeme yapacaksınız. Sonra da dövüşe giderseniz, kazanırsanız bonus G P P alırsınız. Babanın iyi bir rüya gördüğünde söylediği gibi kar. Ne düşünüyorsunuz peki?
Gidiyor. Bu arada çipinize zaten bir yazılım yüklediniz mi? Neyi yükledin? Bir çipe sahip olmanın en iyi yanı yazılımdır. Kolay güçlendirici. Ne için? Bazı yazılımlar iş içindir. Bazıları sadece hayatı kolaylaştırır. Şehirdeki insanlara sormanız yeterli. Birçoğu sizin için yazılımları yükleyebilir. Sizin için en iyi programımı yükleyebilirim. İlgileniyor, ilgileniyor musunuz? Program ne işe yarıyor? Bir sonraki dövüşünüzü hacklemeyi unutmamanız için size geri bildirim gönderir. Peki ne kadar mal oluyor? Senin için dostum tamamen ücretsiz. Yap hadi. Ee, hatırlat ya. Ücret sıfır dolar bir iş günü. Lisans sözleşmenin şartlarını kabul ediyorum. G P P'mi Lil Boba'nın emrine verdim. Hayır, önceki ona kız. Tebrik ederim. Fark göreceksiniz. Garanti ederim. Kanka iki tane şey reddettim. Beni onlardan dolayı yakma. Bu videonun bugünlük sonuna gelelim. Dur şurada oyunu bitirelim. Kalbe çık diyeceğiz, tamam mı? Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Dördüncü bölümün Lil Bo ne yapıyorsun? Dördüncü bölümün sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Beşinci bölümde bye. Görüşürüz. Bu arada yeni bir seriye başlayacağım. Serinin adı Yuppie Psycho. Aynen. Kasamızı da gösterdik. Bye bye.